Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü dersimizin konusu while döngüsü üzerine olacaktır. E, while döngüsü arkadaşlar bildiğimiz gibi for döngüsünden sonra kullanılan en önemli ve en çok kullanılan döngülerden bir tanesi. Aslında bunların hepsinin mantığı aynı fakat kullanım olarak kullanım kolaylığı, basitliği açısından e, hepsi çeşitlilik gösteriyor ama mantık olarak aynı. Şimdi gelin while döngüsünün yapısına bir bakalım. Şimdi e, her zamanki gibi ben index ve custom J S dosyalarını hazırladım. Diğer derslerimizde olduğu gibi. Burada arkadaşlar custom J S dosyasını body'nin içine gömdük arkadaşlar. Tabi bu ilk dersler genel olarak ee, nasıl diyeyim biraz daha arka plan çalışması olarak görünse de bundan sonraki derslerimizde bu döngüleri de bitirdikten sonra daha görsel dersler ve daha çok web sayfalarında kullanabileceğimiz örnek uygulamalar üzerine yöneleceğimizi belirteyim arkadaşlar. Hep burada kalmayacağız tabi. While döngüsünde öncelikle bir yorum satırında arkadaşlar while arkadaşlar şu, şu şekilde iken manası, yani şart sağlıyor iken e, olarak geçiyor. While'ı yap, yazdıktan sonra şuraya arkadaşlar sadece koşul belirtiyoruz. Koşul. Bu koşulu belirttikten sonra bu koşul doğru olduğu müddetçe şunun içindeki kodlar ne yapacaktır arkadaşlar? Çalışacaktır. Peki bunun e, burada sadece bir eksik olarak görüyor olabilirsiniz. Mesela koşul var. Başlangıç değeri nerede tanımlanıyor? Onun haricinde artırma azaltma nerede? Bunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdi for döngüsünde tek bir yapı üzerinde yapabiliyordunuz. Hatırlayın. For döngüsünde ne yapıyorduk? For diyorduk. İşte şurada başlangıç vardı. Noktalı virgülle ayırıyorduk. Koşul koşul vardı. Sonra yine noktalı virgülle ayırıyorduk ve arttırma azaltma vardı değil mi arkadaşlar? Arttırma şeklinde. Arttırma azaltma. Bunlar olduktan sonra kodlarımızı artık yazmaya geçiyorduk. Ama bakın while döngüsü çok daha basit bir yapıya sahip. E, fakat tabi bu demek değildir ki bir başlangıç değeri vermeyeceğiz. Arttırma azaltma vermeyeceğiz. Bununla ilgili şimdi ilk örnek uygulamamızı yapalım. Şimdi her zamanki gibi arkadaşlar ne yapalım? E, dolar pardon dolar diyorum, P H P'ye gittik. Var x eşittir arkadaşlar. Mesela ne olsun? birden başlasın ya da sıfırdan başlasın şimdilik. Sıfırdan başlattıktan sonra şuraya geldim. For döngümüzü şey while döngümüzü yazmaya başlayalım. While burada arkadaşlar x sıfırdan büyük olduğu müddetçe burada ne diyelim? X büyüktür sıfır büyüktür ve eşittir diyelim arkadaşlar. Şurada koşulu sağladığı müddetçe bunun içine girecek arkadaşlar. Yani yukarıdan başlangıç değerimizi yukarıda bir yerde tanımlıyoruz. Bakın for döngüsünde bu içindeydi ama bunu dışında tanımlıyoruz. Ee, var x büyüktür ve eşittir sıfır iken şu kodları çalıştır. Mesela ne yapsın? Document nokta write ile bize ne yazsın? Ee, x'in değerini yazsın arkadaşlar. Ve bunları da alt alta yazsın. Ne yapacağız? Artı operatörüyle birleştiriyorduk. Çift tırnak içerisinde şuraya B R yaptık. Ve şunu şu şekilde yaptık arkadaşlar. Kontrol S diyelim. Şimdi arkadaşlar bunu bu şekilde bırakırsanız ne olacaktır? Sonsuz döngü kavramıyla karşılaşacaksınız. Peki nedir bu sonsuz döngü? Arkadaşlar x burada sıfır olarak geldi. X sıfırdan büyük ya da eşit mi? Evet doğru. İçine girdi. E sonra tekrar buraya geldi. X sıfırdan büyük eşit mi? Evet doğru. İçine girdi. Bu şekilde arkadaşlar sonsuz bir şekilde içine girecektir. Neden? Nedeni şudur. E, herhangi bir şekilde x bu koşulu sağlamama durumu yok. Her zaman sağlıyor. Her zaman sağladığı için her zaman yazıyor. Her zaman yazdığı için de arkadaşlar bir türlü döngüden çıkamıyor. İşte bu tür durumlara biz sonsuz döngü diyoruz arkadaşlar. Sonsuz bir şekilde devam edecektir. Peki bu döngü nasıl bitir, e, bitirtilebilir? Şöyle yapacağız arkadaşlar. Burada x'i bir azaltır isek ne olacaktır? Döngüden arkadaşlar sıfır için girdi. sıfır, e, sıfırı bir azalttık. Eksi bir. Bu sefer arkadaşlar şu koşulu sağlamadı ve sadece x'i yazıp çıkmasını bekliyorum. Bakalım F on iki tuşuna bastım. Çalıştırdım ve sadece sıfır yazdı arkadaşlar. Peki ben burada rakamları yazdırabilmek için ne yapmam gerekiyor? Başlangıç değerini on olarak vermiş olsaydım Kontrol S. Şimdi test ettiğimizde F on iki ile ondan itibaren on dokuz sekiz yedi diye devam etti arkadaşlar. Peki bunu nasıl yaptı? Hemen kod yapımızı inceleyelim tekrardan. Burada arkadaşlar on büyük eşit sıfır mı? Evet. Burada onu yazdı. Bir azalttı, dokuz oldu. dokuz da aynı şekilde dokuzu yazdı. sekiz, yedi, altı derken eksi bire düştüğü anda while döngüsünden çıktı ve aşağı doğru ilerledi. Peki biz bunu tam aksine yine aynı for döngüsünde yaptığım uygulamayı bir de while döngüsünde yapıyorum ki arkadaşlar daha iyi anlayın diye. Şimdi on dokuz sekizden değil de bu sefer de sıfırdan başlasın ve ona kadar gitsin. Bunu nasıl yaparız? Arkadaşlar e, yöntem aslında basit. Burada sıfırdan ona kadar gidebilmesi için buradaki koşulu öncelikle sıfırdan başlatmanız gerekiyor. Sıfırdan başlattık. Koşulda demek ki bir şeyler yapacağız değil mi arkadaşlar? Koşulda şunu yapacağız arkadaşlar.
Küçüktür ve eşittir ondan diyeceğiz arkadaşlar. Yani ondan küçük eşitken çalışacak. Ama bu sefer döngüyü her zaman bir arttıracağız. Peki şimdi yaptığımız örnek uygulama ne oldu bakalım. F on iki tuşuna bastım. Bu sefer sıfırdan ona kadar yazdırdı. İşte bunun nedeni ne oldu arkadaşlar? Burada e, x artı artı, yani x'i bir arttıra arttıra yazdırdım ama koşulu şu şekilde yaptım. Peki ben bunu tam aksine şunu arkadaşlar büyüktür ve eşittir deseydim ne olacaktı? Arkadaşlar olacak şey belli. Herhangi bir çıktı alamayacaktınız. Niye? Çünkü şu koşul hiçbir zaman döngü içerisine girmeyecek. Çünkü x sıfırdan büyük eşit mi? Şey, x'i sıfır olarak tanımladık mı? Tanımladık. Ama x ondan büyük ve eşit iken bunun içine gireceğine göre ilk etapta giremediğinden arkadaşlar alt taraftaki kodlara bakar. Alt tarafta da herhangi bir şey görmediği için arkadaşlar bir çıktı vermez. Bu şekilde while döngüsünü kavrayabiliriz. Peki şurada şimdi küçük bir örnek uygulama yapalım. While döngüsünü de anladığımıza göre while döngüsüyle alakalı. Şimdi arkadaşlar bu while döngüsüyle yaptığım örnek uygulamayı tabii ki for döngüsüyle de yapabilirsiniz. Burada küçük bir toplama programı gibi bir şey yazalım mesela. Küçük bir programcık yazalım. Nasıl bir şey olsun? Mesela bize dışarıdan sayılar girmemizi istesin. Hatta programa başlarken alert ile diyelim ki toplama programına hoş geldiniz. Bunu bu şekilde yaptık. Sonra bir alert daha verelim. Adam tamama bassın. Ondan sonra bir alert daha verelim. O alertte de diyelim ki sıfıra basana kadar tüm sayılarınız toplanacaktır diyelim. Yani sıfıra bastığında toplamı görsün istiyorsunuz. Şimdi e, bunu da yaptıktan sonra dışarıdan e, habire ne yapacaksınız? Kullanıcıdan bir sayı girmesini isteyeceksiniz. Bu sayıyı da arkadaşlar nasıl gireceğinizi göreceğiz. Şimdi while döngüsünü kuralım arkadaşlar. While. Şimdi var e, x diye bir değişkenim olsun. Bunu da nereden alalım? E, dışarıdan prompt aracılığıyla alalım arkadaşlar. Prompt. Yani dışarıdan ben ne yapıyorum arkadaşlar? Bir sayı girmesini isteyeceğim ya ben. Prompt dedik. Prompt lütfen Toplanacak sayıyı giriniz diye bir uyarıda bulundum. Şimdi e, dışarıdan kişi bu sayıyı girecek. Fakat bu ne olacak arkadaşlar? Bu girdiğimiz e, değer ne olacak? String bir değer olacak değil mi? Daha önceki derslerimizde görmüştük. Prompt ile alınan bütün sayılar, e, daha doğrusu prompt ile alınan bütün değerler string'ti. Bu string değeri bizim her türlü neye çevirmemiz lazım? Number değişkenine çevirmemiz lazım. Number, number x. Yani x'i sayıya çevirdim. Eşit değildir. sıfır. Bakın eşit değildir. Bunu da operatörler dersimizden hatırlıyoruz. Şimdi e, sıfıra eşit değil iken bunun içinde işlem yap diyorum arkadaşlar. Peki burada arkadaşlar şunu tanımlamayı unuttum bu arada. Var toplam diye de bir değişkenim olsun. Toplamda arkadaşlar ilk etapta nedir? Tabii ki herhangi bir şey olmadığı için sıfırdır. Şimdi bu toplam değişkeninde şöyle bir şey yapacağım. Toplam pardon toplam eşittir. Şimdi e, toplamın içinde sıfır var. Fakat dışarıdan kişi sıfır harici, yani sıfıra eşit olmayan bir rakam girmişse bu rakamı to- sıfırla toplayıp yolumuza devam etmemiz gerekiyor. Ne zaman ki sıfıra bastı, çat sonucu göstermesini istiyorum. Program bu. Şimdi burada e, geldik. Toplam eşittir. Toplam artı, bakın burayı özellikle söylüyorum. Number x arkadaşlar. Number x dedik. Şimdi e, bu da bu şekilde yaptık. Fakat burada e, eleman ya da kişi ne zaman ki sıfıra basarsa bu döngüden ne yapacak arkadaşlar? Çıkacaktır değil mi? Şimdi o zaman buraya geldim. Diyorum ki alert eleman en son çıktığı zaman, yani sıfıra bastığı zaman diyeceğiz ki toplam iki nokta üst üste artı toplam değişkenini yazsın arkadaşlar. Şimdi şöyle bir örnek uygulama yaptık. Şimdi burada yukarıdan aşağı baktığımızda sadece şunlar: alert toplam programına hoş geldiniz. Sıfıra basana kadar tüm sayılar toplanacaktır. Var x eşittir prompt lütfen toplanacak sayıyı giriniz diye kullanıcıdan bilgi aldık arkadaşlar. Ve burada var toplam eşittir sıfır dedik. Şimdi bir çalıştıralım. Ne yapmışız? Hata yapmış mıyız? Hata da yapmış olabiliriz. Toplam programına hoş geldiniz. Tamam. Sıfıra basana kadar tüm sayılarınız toplanacaktır. Tamam. Toplanacak sayıyı giriniz. Tamam, güzel. Şimdi buraya kadar bir sıkıntım yok. yirmi üç dedim. Tamama bastım.
Programdan çıktı ama bakın dikkat ederseniz burası hala ne yapıyor? Devam ediyor. Demek ki bir yerde bir yanlışım var. Şuraya geldim arkadaşlar. Custom J S'te. Şimdi burada bir defaya mahsus ne yaptık arkadaşlar? Toplanacak sayıyı giriniz dedik değil mi? Ee, burada tabii e, devam ettirmemiz gerekiyordu. Neyi devam ettirecektik arkadaşlar? Şunu devam ettirecektik. Burada arkadaşlar şu şekilde e, biz bir defaya mahsus olarak dışarıdan sayı aldık arkadaşlar. Her defasında sayı almamız için burada ne yapmamız lazım? X eşittir. Bakın x ile e, dışarıdan sayı alıyorduk ya. X eşittir prompt ile sayı almaya devam edeceğiz arkadaşlar. Yani toplanacak sayıyı giriniz şeklinde e, dışarıdan sayı almaya devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi bir kontrol S yapıp tekrardan bir F on iki tuşuyla bir bakalım uygulamamıza. Toplamaya hoş geldin. Sıfıra basana kadar tüm sayılar toplanacak. Diyelim ki yirmi üç. Tamama bastım, tekrar girdi. yirmi üç. Tekrar bastım. E, şimdi iki sayının toplamı yirmi üç, yirmi üç, kırk altı. Bir daha kırk yedi. Şimdi sıfıra bastım. Enter'a bastığımda toplam kırk yedi olarak cevabını verdi. Tekrardan bir F beş tuşuyla tekrar kontrol edelim programı. Tamama bastım. Tamama bastım. Buradan geldim. beş tamam. beş tamam. beş tamam. on beş yaptı arkadaşlar. on beş. Bir de yirmi koyalım üstüne. otuz beş, sıfıra bastım ve programdan çıkmak istiyorum. Tamama bastım. Toplamın otuz beş olduğunu gösterdi arkadaşlar. Şimdi şuradaki programı tekrar kontrol ederek dersimizi while döngüsünü bitirelim arkadaşlar. Öncelikle şurada alert ile kullanıcıya bilgiler verdik. Dedik ki toplama programı yapıyorsun. Sıfıra basana kadar tüm sayılar toplanacak. X ile dışarıdan sayıyı aldık. Bu aldığımız sayı burada da bir toplam değişkeni yaptık ki her defasında bu x ile beraber toplana toplana en son toplamın içinde gerçek toplam değeri belli olsun. Şimdi e, burada da x ile almıştık. X'i kontrol ettirdik ama number olan x'i kontrol ettirdik. Dikkat edin. Burada eşit değildir sıfır. Yani ne zaman ki kullanıcı sıfıra basacak, enter'a bastığı anda toplamını görmesini istiyorum ben çünkü. Daha sonra toplam eşittir toplam eşittir toplam artı number x dedik. Burada number x'i arkadaşlar e, kaçtı? Dışarıdan girdiğimiz sayıydı. Toplamın içinde sıfır vardı. E şimdi dışarıdan beş girdi diyelim. beş artı sıfır beş. Toplamın içinde şu an beş var. Sonra dışarıdan bir beş daha girdi. E bu sefer toplamın içinde beş vardı arkadaşlar. beş ile beşi topladı, on yaptı. Toplamın içinde on var şu an. Şimdi ben de diyelim ki sıfıra bastım. sıfıra bastığım anda toplamın içinde ne vardı? on vardı. Burada da alertle bize toplam on değerini vermiş oldum. Arkadaşlar e, bu özellikle yazdığım şeyleri sizin de tekrar etmeniz açısından mutlaka kod satırı olarak siz de yazın. El alışkanlığı kazanın. Anlamadığınız yerlere arkadaşlar videonun altında e, sorabilirsiniz. Hepinize iyi günler dilerim.